Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Hüsamettin 3 oynayacağız. Uzun zamandır video atamıyorum. Çünkü okullar açıldı. Ağlayacağım var ya şu okuldan dolayı.
Ah, ah, ben senin yaşındayken gecemi gündüzümü bilmezdim. Eşek gibi çalışırdım. Beni buraya boşuna muhtar yapmadılar.
Okullar açıldığı için çok az video yayınladım. Aha. Abone olmayı unutmayın bu arada, bir de like atmayı. Ve uzun süre sonra yeni bir video.
Sen benim tam aradığım adamsın Veli. Bu önden itibaren muavinim ve sağ kolumsun. Seni önemli işler müdürlüğüne tayin ettim.
Deme be! Ben şimdi önemli bir kişi mi oldum yani?
Hem de çok önemli bir kişi.
Hüsamettin 3, Hüsamettin 3 geldi. Hüsamettin 3. Yeni uçlu kalem aldım. 07 uç. Bakın 07 ucu var. Bu da kalem. Çok uzattık lafı ya.
Şey değil. Bu kadar kurşun yemiş, hala yaşıyor. Bu mucizeyi neye borçluyuz acaba?
Neye olacak doktor, aşkıma?
Aha. Hüsamettin oğlum bak hiç konuşmuyorum videolarda. Biraz konuş artık. Easy peasy değil lan bu, easy peasy oğlum. Arkadaşlar burada korku modu serisine devam edebilirim. Ben size yaratıcı mutlu bir şey göstereceğim. Çok önemli. Artık oyuna bakır güncellemeye geldi Minecraft'ta. Bakır meşale falan gelmiş lan. Git git git. Zincirine bakırlısı gelmiş. Her şeyin bakırlısı gelmiş. Abone olmayı unutmayın. 1000 like geçince 1000 aboneye geçelim bence. Abi 400 abone ne ya? 443 bine falan. Bir bine gelelim. Canlı yayın yayınlayacağım kanala. Sonraki... Reklam çıkmazdı, reklam çıkıyor. Allah Allah, az önce reklam çıktı ama babam oraları keser. Oğlum sizin toplarınızla mı uğraşacağım ben? Hüsamettin 3 arkadaşlar, bu Hüsamettin. Hüsamettin 2 var, bu da 3. Arkadaşlar bu video 1000 like atarsanız, 1000 like evet. Bu video 1000 like atarsanız Hüsamettin 4'ü çekerim. Niye? <laughs>
Aha! Niye durdun kalleş direk? Orta direğe ihanet eden kalleş direk! Atlat beni şu engelden!
Heh, level 2, level 3, level 4. Karpuz kaskı var. Görev, günlük görev. Al. Ha, reklam. Yok, ben senin reklamlarımla uğraşamam. Ha, Pikachu var lan orada. Evet, evet, koş artık. Saf. Saf. Zattır zor zor zattır zor zor zattır zor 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 zattır zor zor zattır zor zattır zor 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 zattır zor zor zattır zor zor zattır zor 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 zattır zor zor zattır zor zor zattır zor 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 zattır zor zor zattır zor zor zattır. Tamam, ben ağzımda müzik yapmayacağım. Arkadaşlar ben videoyu speedrun yapacağım. 10 dakika, 10 dakika speedrun. 10 dakikanın speedrun'ını yapacağım buraya. Oğlum oyun 10 dakika speedrun yapacaksın ya. Saatler başladı. 5 dakika galiba şu an. Tahminime göre. Ben bugün bir tane daha video yayınlayacağım. Hüsamettin dışında Minecraft. Minecraft videosu yayınlayacağım. Evet. Neredeyse yarısı oldu. Koş. O yüzden böyle hızlı hızlı koşacağım. Lan ya bunlar oğlum, bir de bunlar kalıyor mu? Oğlum sen hayırdır lan, bizi geçeceğiz burada. Lan Hüsamettin öldü. 6 dakika yapmayacağım tabii. Bak inşallah reklam gelmez ya. Reklam gelirse ayva yiyeceğiz. Aha tabanca oğlum. Oğlum ben bunu almayacağım. Pil istiyor. Ok. Oğlum balerina cappuccino'nun kafasına nasıl şapka var lan sen balerina. Elimizdeki kılıç da hiçbir işe yaradığı yok. Aksesuar olarak takıyoruz. Bu ne? Haydi oğlum 10 dakikada yapacağız bu rekoru. 56. 456. <laughs> Arkadaşlar Squid Game mobil oyunlarını da oynayabilirim. Hüsamettin oğlum koş lan. Senin dördüncüyü çekeceğiz. Senin Emre canlı yayınını da yaparız. Arkadaşlar ben bu Hüsamettin'e canlı yayında yaparım. Canlı yayın Hüsamettin. Ben bunu 100'e kadar yapacağım arkadaşlar. Ben bu Hüsamettin serisini 100'e kadar yaparım ben. Belki. Belli değil daha. Şuradan double. Arkadaşlar ben de bu oyunda nedense bug keşfettim. Buradan kaçıyoruz. Kaç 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 oğlum. Ama aslında oyun güzel var ya, reklam çıkmazsa çok güzel oluyor oyun. Arkadaşlar keşke oyunda reklam çıkmasa da, reklam çıktığı için çok kötü bir oyun ya. Reklam çıkmasa ben bunu oynarım.
Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan.
İstemezsen isteme.
Çılgın tuzaklar ve engeller dolu basit bir yarış. Bunlar da beni kıskanıyor. Hemen arkamdan benim taklidimi yapmaya çalışıyorlar Hüsamettin'in. Arkadaşlar bu oyunda böyle koşarsanız bu arada hep şu köşedeki böyle hop dönerseniz. Arkadaşlar 10 dakika speedrun yarışına göre yok 10 dakika speedrun'a geldik ve arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.